Hepinize merhaba. Bugün 12 Ağustos. Mevsim koşulları gereği yaşlı ve kalp rahatsızlığı olanlar dikkat etsin. Bol bol sıvı tüketmekte yarar var ve tabii ormanlardan uzak duralım lütfen. Bugün de yine farklı internet siteleri ve gazetelerden yaklaşık 25 kaynaktan sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını şöyle bir masaya yatıracağız. Gündem gerçekten çok yoğun. Yani belediyelere operasyonlar var, İmamoğlu'nun cezaevinden mesajları, meclisteki şu yeni komisyon meselesi, sahte diploma skandalı büyüyor.
Hı hı.
Dış politika, ekonomi, bir de maalesef yine orman yangınları. Hayli başlık var, gelin başlayalım. İlk olarak şu belediye operasyonları. İstanbul ve Antalya Büyükşehir Belediyeleri hedefte. İBB'de 14, Antalya'da 17 kişi gözaltına alınmış.
Evet.
Suçlamalar da bayağı ciddi. Örgüt üyeliği, ihaleye fesat, rüşvet, dolandırıcılık falan. Şey de var, İBB'de daha önce tutuklanan Taner Çetin'in yakın çevresi diyorlar.
Evet, bu operasyonların zamanlaması ve hedefleri tabii siyasi atmosferle çok bağlantılı okunuyor. Özellikle İBB tarafında zaten süregelen bir hukuki süreç vardı. Sanki onun bir devamı gibi.
Bir gerilim hattı var değil mi?
Aynen, belediyeler üzerinden devam eden bir gerilim hattı aslında.
Diğer yanda da mecliste bir komisyon kuruldu. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. MİT Başkanı'nı, bakanları falan dinlemişler.
Hı hı.
Kulislerde şey konuşuluyor, AKP'nin bu sürece özel hani eve dönüşü, entegrasyonunu falan içeren, hatta DEM Partili siyasetçilerin tahliyesini bile sağlayabilecek ayrı müstakil bir yasa hazırlığında olduğu söyleniyor.
Evet, bu komisyon ve olası yasa hazırlığı köşe yazarlarında da farklı yankılar bulmuş. Yani çözümden kim ne anlıyor biraz o ortaya çıkıyor. Mesela Vahap Coşkun, Gülçin Avşar gibi isimler daha çok işin silah bırakma boyutuna odaklanılması gerektiğini söylüyor.
Odaklanılması gereken o diyorlar.
Evet ama mesela Mümtazer Türköne, Erol Katırcıoğlu gibi yazarlar hayır diyor, asıl mesele daha derinde. Yani devletin, sistemin kendisindeki çürümede. Önce oraya bakmak lazım diyorlar.
Anladım.
Hakan Tahmaz güvensizliğin aşılması gerektiğine vurgu yapıyor. Gülçin Avşar bir de diyor ki muhalefet de sorumluluk almalı bu süreçte.
Hı hı.
Bir de tabii Bahçeli'nin çıkışı var. Adli tatil bitince yargıdaki sorunlar çözülmeli mealinde. O da bu tartışmalarla bir şekilde bağlantılı sanki.
Tam da bu noktada cezaevindeki Ekrem İmamoğlu'ndan mesajlar geldi, Fatih Altaylı yazdı.
Evet.
CHP'nin çözüm için meclisi adres gösterdiğini hatırlatmış, iktidardan ciddiyet beklediğini söylemiş, samimiyet değil ciddiyet demiş. Bir de ilginç bir şey, Kürtçe öğrenmeye çalışıyorum demiş.
Evet, o detay dikkat çekiciydi.
Yargı demişken Bahçeli de vurguladı, İmamoğlu da değindi. Şey skandalı da büyüyor bu arada, sahte diploma ve e-imza.
Aa evet, Timur Soykan yazdı onu.
Aynen, yani para karşılığı birkaç saat içinde e-devlette üniversite mezunu görünmek, not yükseltmek, bunlar nasıl oluyor onu anlatmış detaylıca.
İnanılır gibi değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da 250 şüpheliye işlem yapıldığını açıkladı. Ama bu yani devletin dijital kayıtlarına güveni sarsabilecek bir durum aslında.
Kesinlikle. Buna bir de şey eklendi, avukat Rezan Epözdemir'in gözaltına alınması. Orada da başka bir tartışma çıktı.
Hı hı.
İktidar içinden Şamil Tayyar, Metin Külünk gibi isimler Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'u suçladı, Başsavcı Gürlek'e baskı yaptı diye. Uçum'un avukatı tabii reddetti bu iddiaları.
Evet, o da ayrı bir cephe açtı.
Üstüne bir de CHP sözcüsü Deniz Yücel çıktı. Başka bir avukatı Mehmet Yıldırım'ı savcılar adına pazarlık yapmakla suçladı. Mehmet Yılmaz, Akif Beki gibi yazarlar da işte bu tür iddiaların yargıya güvensizliği iyice arttırdığını dikkat çekiyorlar.
Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan ise muhalefeti devleti itibarsızlaştırmakla eleştirmiş bu konuda. Bütün bunlar, yani yargının bağımsızlığı, liyakat meselesi tekrar gündemin tam ortasında.
Çok doğru. Peki dışarıda neler oluyor? Suriye mesela. Şam yönetimiyle SDG arasında gerilim var deniyor. Hem ABD hem Rusya'da bölgedeki askeri varlığını arttırıyormuş.
Evet, Namık Durukan'ın haberinde vardı. Rusya Kamışlı'daki varlığını güçlendirmiş. Ruşen Çakır, Fehmi Koruy gibi yazarlar da tam bu noktada soruyorlar. Suriye'deki bu hareketlilik Türkiye'deki çözüm arayışlarını nasıl etkiler? Deniz Zeyrek de ilginç bir senaryo ortaya atmış. Ankara, YPG eğer Şam'la anlaşır ve Türkiye'ye tehdit oluşturmazsa bu durumu kabullenebilir mi acaba diye soruyor.
Enteresan bir soru. Bölgesel demişken Azerbaycan-Ermenistan anlaşmasında Türkiye'nin garantör olmaması, İmamoğlu bunu da eleştirmiş.
Evet, o da Türkiye'nin bölgesel rolü açısından tartışılan bir konu oldu. Bir de Gürsel Tokmakoğlu yazmış, Trump ve Putin'in Alaska'da olası bir görüşmesi belki yeni küresel dengeler yaratabilir, diyor.
O da ayrı bir boyut tabii. Peki ekonomi, orada durum pek parlak değil anlaşılan. OECD verileri gelmiş.
Maalesef Türkiye %40'ı aşan gıda enflasyonuyla diğer ülkelerden açık ara önde. Yani zirvede ama kötü anlamda.
Çok yüksek.
Okan Müderrisoğlu da reel sektörün zorlandığını, hatta bazı firmaların yurt dışına gitme eğilimlerinin incelenmesi gerektiğini yazmış. Bu ekonomik baskı önemli bir faktör tabii.
Ve maalesef yine yangın haberleri. Çanakkale başta olmak üzere birçok ilde orman yangınları devam ediyor. Binlerce kişi tahliye edilmiş. Çok üzücü.
Evet, çok üzücü gerçekten.
Bu arada Devlet Bahçeli Gazze'deki duruma dikkat çekmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan da kentsel dönüşüm için işbirliği çağrısını yinelemiş. Kısa kısa notlar bunlarda.
Evet, özetle bugün baktığımız kaynaklar Türkiye'nin hem içeride hem dışarıda ne kadar iç içe geçmiş, ne kadar karmaşık sorunlarla boğuştuğunu bir kez daha gösteriyor. Yani çözüm süreci, yargıya güven, ekonomi, bölgesel dengeler hepsi birbiriyle bağlantılı ve önümüzdeki dönemi şekillendirecek gibi duruyor. Asıl kritik soru belki de şu. Tüm bu süreçlerde sarsılan o güven, yani kurumlara, süreçlere olan güven nasıl yeniden inşa edilecek? Size göre peki tüm bu başlıklar arasında en acil çözüm bekleyen veya en büyük etkiyi yaratacak olan hangisi olabilir?
Yeni Arayış, Patreon ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı Yeni Arayış sitesini ziyaret etmeniz. Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir. Şimdiden teşekkürler.